Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi trigonometri iki e, kısmımızda karma test üçteyiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi birinci ifade demiş ki tanjant x çarpı tanjant y. İkincisi de sinüs x çarpı sinüs y. bir bölü dört. Şimdi bu ifade zaten tanjant x çarpı tanjant y ifadesini parçaladığımda karşıma alttaki ifade gelecek. O ifadeyi yerine koyduğumda cos x çarpı cos y ifadesini bulacağım. Sonra soru bana ne diyor? Oraya doğru bir giriş yapacağız bakalım. E, şimdi e, tanjant x tanjant y ifadesini ben nasıl yazabiliyorduk gençler biz? Hemen dedik ki sinüs x çarpı sinüs y çarpı şey e, kosinüs x değil mi? E, tanjant y ifadesini de hemen sinüs y çarpı e, kosinüs y ifadesinin bir olduğunu söyleyince. E, şu an aşağıda bu bir bölü dört, demek ki bu yukarısı bir bölü dört. Hemen aşağı geldim. Cos x çarpı cos y ifadesi. E sonucun bir yapması için demek ki şu alttaki ifadenin de ne olması gerekiyormuş? bir bölü dört. E şimdi elimde iki tane e, madde var. Birinci maddem şu: sinüs x çarpı sinüs y. Bu ifade bir bölü dört. E buna bağlı olarak da hemen ben kosinüs x çarpı e, kosinüs y ifadesini de ne olarak buldum? bir bölü dört olarak buldum. Tamam. Şimdi kosinüs x eksi y ifadesinin açılımı. E gençler bu eksi olduğunda cos ifadesi neye dönüşüyordu? E cos x çarpı cos y artı sinüs x çarpı sinüs y şeklinde bir açılım yok muydu? E şimdi bu açılımın bu kısmının ben bir bölü dört olduğunu biliyorum artık. E bu zaten soruda vermişti bir bölü dört. iki bölü dört ifadesi e ne yaptı? bir bölü iki. Demek ki birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci sorumuza bakalım. Kosinüs x eksi kosinüs iki x eksi bir eşittir sinüs iki x. Yani burada e, iki x açılarının hepsi açılacak. Yani bu ifade en azından bir açıp görmemiz gerekiyor. E, şimdi ifademe hemen bir başladığımda gençler dedim ki şurası kosinüs x eksi. Peki kosinüs iki x ifadesini hangisini açacağım? Bak yanında eksi bir var ama kosinüs iki x'in başında da eksi var. Eksiyle çarpıldığında artı yapıp eksi biri götürecek bir ifade koymam lazım. Demek ki eksili bir ifade gerekiyor. İşte o da cos iki x ifadesinin iki tane e, cos kare x eksi bir buradan gelecek. Çünkü eksi bir dediğimde biraz toparlayayım burayı. Hemen kosinüs x e, eksiyi dağıtalım bir. Eksi cos kare x artı bir. E bak eksi bir. Çok güzel. Burada birleri götürdü. Peki sinüs iki x'in açılımı ne? E bu da iki tane sin x çarpı e, cos x ifadesi olacaktır. Doğru.
Şimdi e, bu ifadede kosinüs x ifadesini bir paranteze aldığımızda bu ifade ne olacak gençler? E, bir eksi kosinüs x olacak. Eşitliğin sağ tarafı iki tane sin x çarpı cos x ifadesi olacağından e şimdi burada cos x'leri götürebilirim. Peki şu eksi cos x'i karşıya attığımda solda ne kaldı? bir kaldı. Hemen sağ taraf ne oldu? E sağ taraf iki tane sin x artı iki tane e, cos x ifadesi oldu. Soru ne? Soru sin artı cos. E gençler sin artı cos, yani ben eşitliğin sağ tarafını iki parantezine aldığımda ve iki e, karşıya attığımda evet bir bölü iki ifadesinin sin x artı cos x olduğu ortaya çıkıyor. İkinci sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi bir, bize bir ifade vermiş. Yukarıda bir toplam fark ifadesi var. Yanında cos yirmi beş var. Altta cos elli var. Cos elli ifadesini soruyor. Şimdi alttaki cos elliye baktığımda yukarıdaki cos yirmi beşte birbirine bir entegre olmalı. Orada bir var. Biri yok edecek olan bir kosinüsün yarım açısı bize gerekli. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Ee, şimdi ilk ifademe baktığımda diyor ki kosinüs on sinüs kırk, e, kosinüs kırk sinüs on ifadesi. E, bu net bir şekilde e, neyin açılımı gençler? E, bu ifade sinüs e, kırk artı on derecenin açılımı. Doğru mu? İlk ifade bu. E, çarpı ne var? Kosinüs e, yirmi beş ifadesi mevcut. Şimdi alttakini yukarıdaki kosinüs yirmi beşe entegre etmeye çalışıyorum. Peki ama orada bir var. O biri de yok etmeye çalışıyorum. Hemen dedim ki biri yok edecek olan e, denklemi e, nasıl yazacağız gençler? iki tane kos kare yirmi beş derece eksi bir olarak yazdığımda çok güzel. Bak burada birler gitti. Kos yirmi beş, kos kare yirmi beş, aşağıda ne kalacak bir? Kosinüs yirmi beş ifadesi kaldı. Şimdi yukarıda ne oldu? E, yukarıda sinüs elli. E, aşağıda ne var? E, aşağıda iki tane kosinüs yirmi beş ifadesi mevcut. E, şimdi yukarıdaki sinüs elli ifadesi yine yarım açıdan iki tane sinüs yirmi beş çarpı kosinüs yirmi beş haliyle açılır mı? E, açtık bile. Peki alt taraftaki ifade ne? E, altta da iki tane kos yirmi beş mevcut. E, gençler şimdi bu ifadeye göre ikiler gitti. Kos yirmi beşler de gitti. E, ne kaldı benim elimde? Evet, benim elimde şu anda sinüs e, yirmi beş ifadesi mevcut. Bunun da P olduğunu bana söylemiş. Tamam, hay hay. Şimdi e, bu ifadeye göre diyor ki bana kosinüs elli. E gençler kosinüs elli ifadesi sinüsü ilgilendiren, bak sinüsü ilgilendiren kısmına baktığımda e, bu ifade iki tane sin kare yirmi beş şekliyle açılır mı? E açtık. Değil mi? Yarıya düşürdük. Peki sin yirmi beş ifadesi P ise ne olacak? P kare. E bu ifadeye göre de hemen bir eksi iki tane P kare ifadesi bizim sonucumuz olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı buradan B seçeneği oldu.
Evet, dördüncü soru şimdi klasik bir e, denklem sorusu gençler. E, ifademe bir baktığımda e, şu hamle önemli benim için, değil mi? Sinüs iki x neye eşitmiş? E, sinüs x ifadesine. Tamam. Şimdi e, sinüs e, x eşittir sinüs alfa denklemini böyle üzerine basa basa fazla fazla konuşmuştuk gençler. Neydi? Şimdi ilk etapta şu vardı. iki x eşittir. Hemen x artı iki pi çarpı k ifadesi. Bir de şu vardı değil mi? iki x eşittir pi'den çıkartıyordum. Peki pi'den niye çıkartıyordum? Çünkü birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşitti. Birim çemberde biliyorsunuz onun gösterimini yapmıştık. Aynı noktaya düştükleri için yüz seksen dereceye tamamlayan açıların e, sinüsleri eşit olduğundan denklemlerde bu devreye giriyordu. E şimdi e, hemen bu ifadeye göre ne çıktı karşıma? X ifadesi iki pi k dediğimde e, diyorum ki hemen k eşittir sıfır için evet x burada sıfır yaptı. K eşittir bir desem iki pi yapar ama iki pi farkındaysanız dahil değil. Yani buradan gelecek olan bir tane kök var. Şimdi geldim bu ifadeye. Hemen dedim ki x'i karşıya attığımda ne oldu burası? üç x eşittir. E, pi artı iki tane pi k yaptı. Her tarafı üçe böldüğümde e, x ifadesi ne yapacaktır gençler? Pi bölü üç artı iki pi bölü üç çarpı k. Tamam. E şimdi bu ifadelere göre başlasam. Desem ki bir k eşittir sıfır için ifade ne gelecek? Pi bölü üç gelecek. Peki k eşittir bir için desem e, pi bölü üç, iki pi bölü üç daha üç pi bölü üçten pi gelecek. E peki k eşittir iki için desem dört pi bölü üç, pi bölü üç daha ne yapacak? beş pi bölü üç olacak. K eşittir iki için dedim. Tamam, k eşittir üç desem he, üçler gidecek değil mi? Bak şuraya üç desem üçler gidecek. iki pi'nin üzerine çıkacak. Buradan bir ifade gelmeyecek. Demek ki bak gelecek olanlar bu sağ taraftakiler. E, bir de sıfır ifadesi var. Toplamda kaç tane kökümüz varmış? Hemen dedim ki dört tane kökümüz varmış. Dördüncü sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Şimdi beşinci sorumdayım. Bakın çok güzel bir şey görmemiz lazım burada. Ne? Şimdi tanjant alfa verilmiş bana m bölü n diye. Benim m bölü n ifadesini bir görmem gerekiyor. Şimdi bu m bölü n ifadesini görmem için alttaki ifadede mesela eşittir bir şey de her tarafı n'ye bölsem. E, tamam ne olacak? N bölü n bir olacak. M bölü n ifadesi bu olacak ama eşitliğin sağ tarafında bir şey yok. E, o zaman ben bu ifadeyi şöyle yapmam gerekiyor değil mi? E, dedim ki şurada n parantezine bir alsam.
Peki burada n parantezine aldığımda ne kalacak? Kosinüs iki alfa kaldı. Artı. Şimdi m'ydi. Peki n parantezine aldığımda bu ifadenin n yapması için, yani m yapması için m bölü n olsun ki bak hemen dedim ki şunu dağıttığımda n'ler gidecek. Yine ne kalacak? Tam da burada istediğim m ifadesi kalacak. Çok güzel. Hemen dedim yanına da sinüs iki alfa ifadesini bir yerleştirdim. Şimdi m bölü n ifadesi önemli. Niye? Çünkü verilmiş tanjant alfa demiş. E, tanjant alfa ifadesinin de soru içerisinde baktığımda beni ilgilendiren kısmı kesinlikle sin bölü kos kısmı. Niye? Çünkü solunda kos var, sağında sin var. Hemen dedim ki bu ifadede n çarpı e, kosinüs iki alfa artı hemen m bölü n yerine ne yazacağız gençler? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa çarpı bir de ne var? Sinüs e, iki alfa ifadesi burada mevcut. Şimdi biraz toparlama yaptığımızda dedim ki n çarpı e, bu ifade işte ne yaptık? Bununla çarptık. Ne oldu? Kosinüs iki alfa çarpı e, kosinüs alfa artı bir de ne var? Sinüs iki alfa çarpı e, sinüs alfa ifadesi var. Peki altta ne var? Ya altta da kosinüs alfa var. Doğru mu? Yani şu ifadede hemen alta baktığımda e, o da kosinüs alfa ifadesi mevcut. Tamam. Peki şimdi yukarısı ne? Bakın gençler çok güzel bir şey çıktı. Şu yukarısı ne? Bu yukarısı e, arada artı olduğu için ve kosinüsün toplam fark formülünü kullanacağım için artı varsa eksiydi. E, yani ifadem neymiş? İfadem n çarpı kosinüs iki alfa eksi alfaymış. Peki altta ne varmış? E, altta da kosinüs alfa yok mu? Hemen alt tarafta kosinüs alfa deyince zaten yukarısı kosinüs alfa. E, aşağısı kosinüs alfa. E, bunlar birbirini götürdüğü zaman geriye ne kaldı? N kaldı. Yani beşinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, şimdi altıncı sorumuza bir bakalım. E, iki tane tam kare ifade var. Şimdi hiç böyle yorum yapmadan bir açıp bakalım. Şimdi kosinüs elli ifadesini açtığımda ne gelecek? İşte birincinin karesi. Doğru mu? Artı. E, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Hemen yazalım bunu da. iki, yani iki tane kos elli çarpı e, kosinüs yirmi ifadesi artı. E bir de ikincinin karesi. E, o ne yaptı? E, kos kare yirmi ifadesi yaptı. Tamam, sol tarafı hallettim. Şimdi sağ tarafı her zaman ayrı ayrı yazmak, görmek daha mantıklı. E, şimdi geldim burada aşağı sin elli demiş. Yani bunun karesini al. Peki bunun karesi alındığında sin kare elli değil mi? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını aldığımda iki tane sin elli çarpı sin yirmi ifadesi değil mi? Artı bir de ne gelecek? İkincinin karesi yani sin kare yirmi ifadesi geldi. Şimdi baktığımda çok tanıdık ifadeler geliyor. Örneğin şu sol taraftaki bu ifade. Çünkü toplamları bir. Bir de sağ taraftaki bu ifade geliyor. O toplamları bir. Yani en azından şunu biliyorum ya, bir toplayayım.
Çünkü burasının bir geldiğini, e, burasının da bir geldiğini biliyorum. Peki ortada ne var? E, ortada şurada iki parantezine aldığımda ne var? E, kosinüs elli çarpı hemen dedim kosinüs yirmi artı sinüs elli çarpı sinüs yirmi ifadesi de ortada var. E, bu ifade de benim aslında bildiğim ifadeler içerisinde. Çünkü kosinüsün e, fark formülü, arada artı varsa kosinüste fark formülü vardı. E, demek ki bu ifade neymiş? Evet, bu ifade kosinüs elli eksi yirmiymiş. Yani bu ifade neymiş? Kosinüs otuz dereceymiş. E, kosinüs otuz derece nedir gençler? Tabii ki de kök üç bölü iki ifadesi yapacaktır. E bir de başında iki var. Peki iki ile de çarptığımda şu ikiler gitti. Peki bir artı bir iki artı bir de ne kaldı? Kök üç ifadesi kaldı. E, altıncı sorumuzun cevabı buradan D seçeneği oldu. Evet, şimdi yedinci soruma bir bakalım. Demiş ki altı artı iki tane kos otuz iki, e, bir eksi kos otuz iki, e, eksi bir bölü iki sin kare sekiz kos kare sekiz. Şimdi sağ taraftaki o e, kos kare sekiz sin kare sekiz ifadesi önemli. Yani şöyle önemli. Bir kere bir otuz iki derece var, bir de sekiz derece var. Diyor ki bak otuz iki dereceden sekiz dereceye doğru bir yolculuk yapacaksın. Peki bu yolculuk nasıl olabilir? Ya diyor otuz ikiyi böyle on altıya düşürüp sekize düşüreceksin. Ya diyor sekizi on altıya otuz ikiye çıkaracaksın. Artık hangisi uyuyorsa. E biz diyoruz ki ya böyle ortada buluşsun bunlar. Birini on altıya düşüreyim, birini on altıya çıkartayım, acaba olur mu? Ama olmazsa diğer yolları deneriz. Problem değil. E şimdi ilk ifademe baktığımda e, hemen diyor ki bana altı artı iki tane kos otuz iki. E ben şimdi bu ifadeyi ilk etapta iki tane kos kare e, on altı eksi bir diye açsam. Hocam ya e, müneccim mi? Yani müneccim misin sen diyebilirsiniz. Değil. Bakın. iki kere iki ne yapıyor? dört. iki eksi bir ne yapıyor? Eksi iki. altı eksi iki dört değil mi? dört artı dört kos kare on altı. Güzel. Bak dört parantez alabileceğim bir şey var burada. Tamam. Peki alt tarafa geldim. E, alt tarafta kos otuz iki diyorum. biri yok edecek bir şey lazım bana. E, o zaman da burada kos otuz ikinin yerine hemen bir eksi iki tane sin kare e, on altı derece olduğunu söyledim. Eksi. Peki geldim bu ifadeye. E, burası bir. Hemen eşitliğin sağ tarafını şöyle bir şey söyleyebilir miyim? İşte iki tane e, sin sekiz çarpı e, kosinüs sekiz ifadesi olarak söylesem, değil mi? Bunun karesi. Peki şöyle yapsam, bu biri iki yapsam, şu ikiyi de, hatta o iki dursun, şu ikiyi de şöyle dursun.
Şöyle yapalım. Değil mi bak? Bunun karesi yazabilir miyim? E yazarım. Niye peki böyle bir şey yaptım? Bak çünkü aşağısı çok güzel. Bu direkt nedir? Ya bu direkt sinüs on altının açılımı değil mi? E bir de karesi var. Sin kare on altı değil mi? Peki burada birler gittiğinde eksi eksi artı yapacak. Alt taraf iki sin kare on altı değil mi? Çok güzel ifade. Mesela yukarısı ne olacak? Yukarısına baktığımda altı artı iki tane kos kare on altı e, eksi iki ifadesi olduğunda şunu bir toparlayayım. Burası dört oldu bu arada. Ha, dört artı e, dört tane kos kare on altı ifadesi. Hemen diyorum ki dört parantezinde bir artı e, ne oldu? Kos kare on altı oldu. Tamam, bu ifade de belli. E, şimdi bu ifadede dört artı dört kos kare alfa ifadesinde hemen diyorum ki ben e, en son kalan ifadelere baktığımda. Şimdi burada ne kaldı? Evet, burada e, şu kaldı. Şunu şöyle sileyim. Heh. Burada ne kaldı? Burada dört artı dört kos kare on altı ifadesi kaldı. Peki aşağıda ne kaldı? Aşağıda iki tane sin kare on altı ifadesi kaldı. Çok güzel. Eksi. E burada ne kaldı? Yukarıda iki kaldı. Aşağıda da sin kare on altı kaldı. Peki ben bu ifadeyi iki ile genişlettiğimde aynı ya. iki kere iki yukarısı dört yaptı mı? Çat çat gitti. dört eksi dört. Peki şu anda ne kalacak? Evet, yukarısı dört tane kos kare on altı. Peki aşağısı ne? E aşağısı da iki tane sin kare on altı. E dört bölü iki ne yaptı? iki. Kos bölü sin kotanjant. E, karesi var mı? Var. Açı ne? on altı. Evet, buradan cevabım iki tane kot kare on altı derece olacaktır. İfademin sonucu yedinci soru. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Şimdi çok net bir şey var aslında burada. Bunu böyle zamanla görmenizi istiyorum artık. Şimdi ifademde ne demiş? bir artı tan x ifadesi var ya. Şimdi hemen aşağı geldik. Diyor ki bir artı cot x. E, kot ifadesi nedir? E, kotanjant ifadesi bir bölü tanjant x değil mi? Bak çok güzel. Bununla bunu çarpıp bunu ekleyince ne oldu? Yukarıda bir artı tanjant x vardı. Aşağı geldim. Hemen dedim ki burada bir artı tanjant x ifadesi. Alt taraf ne? E, alt tarafta hemen dedim ki tanjant x ifadesi. E birinci aynen yazıp ters çevirip çarptığımda tanjant x ifadesi neymiş? Kök üç, çünkü bunlar gitti. Peki neyin tanjantı kök üç abi? Evet, altmış derecenin. E o zaman ifade ne olacaktır? E pi bölü üç. E sekizinci soru ne oldu? E A seçeneği oldu dedik. Evet, şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıda bir adım oyunu gösterilmiştir. Sayıların yazılı olduğu dikdörtgensel bölgenin solunda duran bir kişi sadece aynı sayının olduğu dikdörtgenlere basarak ilerlemiş ve dikdörtgensel bölgenin sağına geçmiştir. Bu kişi toplam dört dikdörtgene bastığı için dört puan almıştır. Devam. Yani şimdi bu ifadede Ee, buna göre diyor Tuğrul aynı oyunu aşağıda e, trigonometrik bir ifadelerle belirtilmiş dikdörtgensel bölgelerde oynayacaktır. Buna göre bu oyunda en çok kaç puan alır demiş bana. Şimdi gençler bir kere e, aynı olması gerekiyor. Şimdi sinüs on dedim. Hemen yan tarafa geçtim. Birbirinin aynısı olan ne var? Evet, sinüs yüz yetmiş ifadesi var. Değil mi? yüz seksen tamamlıyor ya. Tamam, bu ifadeyi söyledik. Peki bir yanda bir ifade var mı aynı? Evet, bir ifade var. Hangisi var? Bak şurada. Mesela bu ifade ne oldu? Sinüs on derece. Çünkü yarım açıdan. Bunda da hemfikiriz. Peki bir yanda var mı? İki tane kos kare kırk eksi bir ifadesine bir baktığımda bu ifade nedir? Evet, bu ifade bir kere kosinüs seksen derece. Peki kosinüs seksen derece sinüs kaç derece? E, o da sinüs on derece. E, direkt baştan başladım. Dedim ki bak burada bir dört puan aldı. Peki bir araştıralım şöyle. Sağda solda bu var mı? Bu değil, bu değil. Kotanjant altmışlar var, değil. Peki kos yirmi olsa sin yetmiş mükemmel. E, sin yetmişten geldim. Kos yirmi ifadesi var mı? Yok. Burada iki puan aldı. E, tanjant otuza geldim. Eksi tanjant yüz elliyi aldı. Tamam. Orada kaldı. Başka bir şey yok. Değil mi? İkinci, üçüncü, üçüncü e, sütun içerisinde bir şey almaz. O yüzden hemen e, şöyle bir yapalım. Dedim ki bak şuraya gelecek, şuraya gelecek, şuraya gelecek ve şuraya gelecek. İlkinde ne var? Sinüs on derece, sinüs yüz yetmiş. Yani birbirini yüz seksen derece tamamlayan açıların sinüsleri eşit. Geldim ikinciye ne var? iki sin beş kos beş. O ne? Sinüs on derece çünkü yarım açı var. Hop geldim bir yan tarafa. O ne? iki tane kos kare kırk eksi bir. Yani bu kos seksen. E bu kos seksen ne? Sinüs on. Evet, dört e, sütunda da basacağı yer vardır ve dört puan e, almıştır diyorum. Burada dokuzuncu sorumuzda. Evet, şimdi onuncu sorumuza hemen bakalım gençler. Neler var? Şimdi bir yirmi derece demiş. doksan yirmi. Evet, buradaki açının bir yetmiş derece olduğunu söyleriz. doksan olduğu için de e, burası ne olacaktır? yirmi derece. E, yirmi derece artı yirmi derece kırk derece yaptı. Bu sarı bölgenin içine yavaş yavaş geldim. Çünkü zaten o boyalı bölgenin alanını soruyor bana. E şimdi kırk derece hipotenüsün bir olması her zaman benim avantajıma. O zaman karşısı ne olacaktır gençler? Sinüs kırk derece. Peki komşusu ne olacaktır? E, o da kosinüs kırk derece. E şimdi bu ifadeye baktığımda hemen diyorum ki şu kenarla, değil mi? Da şöyle biraz daha büyütelim. Evet, şu kenarla şu kenarın çarpımının yarısı olacağından dolayı e, o kenarlar nedir? Biri sin kırk. Evet, yazdım hemen. Diğeri de kosinüs kırk. Bunları çarpıp ikiye böleceğim. Alan bu. Peki bunlar kendi başına bir işe yaramaz. Ama bunun başına iki koy. Bir de aşağı iki koy.
Sonuçta değer değişmemesi lazım. Bak şimdi yukarısı bir işe yaradı. Çünkü yukarısı ne burada? Abi yukarısı sin seksen derece. Peki alt taraf ne? O da dört. E demek ki bu ifade sin seksen bölü dört yok mu? Hemen bunun özdeşine bakalım. E sin seksen aynı zamanda kosinüs on derece. Veya sin seksen aynı zamanda sin yüz derece. Doğru mu? Bunları söyleyebiliriz. Peki hangisi var? E kosinüs on derece bölü dört ifadesi mevcut. onuncu sorumuzun cevabı da A seçeneği oldu. Evet, şimdi on birinci soru. Bakalım önce ne vermiş, ne istiyor onları bir tespit edelim. Tabii içeride bir e, geometri ifadesi de kesinlikle var. Peki o ifade nedir gençler? Şimdi hemen bu ifadenin iki alfa olduğunu söylersem, evet bu ifade nedir? E, doksan artı alfa olduğunu söyleriz. E bu hocam nereden çıktı? Hemen şurada ufak bir e, M'ye M, N'e N yaptığımda zaten M artı dedim değil mi? M artı N artı e, doksan artı alfa ifadesi. Dedim ki yüz seksen ifadesi ise e, buradan M artı N artı alfa ifadesinin doksan olduğunu söylüyorsun. Peki büyük üçgene baktığımda yani şurası iki M, şurası iki N dediğimde dedim ki iki M artı iki N artı işte şurası A açısı olsa şimdi söylemeyeyim. Toplamları yüz seksen olduğundan e, M artı N e, artı alfa ifadesi doksan sa e, burada M artı N'nin yerine doksan altı a, eksi alfa yani yüz seksen eksi iki alfa olur. Artı A açısı yüz seksen derece. E buradan da yüz seksenler gittiğinde evet A açısının iki alfa olduğunu söyleriz. E biraz da geometri ispatı yapmış olalım. Sıkıntı yok. Problem yok, elimize yapışmadı. E, şimdi demiş ki sinüs A bölü iki ifadesi. E şimdi burada A açısı ne var? iki alfa var. Hemen dedim ki sinüs A bölü iki ifadesi yani sinüs alfa üç bölü beş. Peki sinüs alfayı üç bölü beş bulmak e, trigonometride böyle rahatlatan bir şeydir aslında. Nasıl? Şimdi mesela ben buraya alfa dediğimde sinüs karşı bölü hipotenüsten e burası dört oldu. E şimdi ben mesela bu ifadeye göre tanjant alfanın ne olduğunu söyleyebilirim örneğin. üç bölü dört olduğunu söyleyebilirim. Veya kosinüs alfayı söyleyebilirim, kotanjantı söyleyebilirim, hepsini söyleyebiliriz. Şimdi bana diyor ki kotanjant iki D. Yani D açısı doksan artı alfa. E o zaman ifademe göre ne olacak? Kotanjant iki D diyor. Yani iki tane hemen diyorum ki doksan artı alfa ifadesi. E bu ne olacak gençler? Kotanjant ifadesi yüz seksen artı iki alfa. E peki yüz seksen artı iki alfa kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kotanjant artı. E aynı zamanda bana neyi soruyormuş? Kotanjant iki alfanın ne olduğunu. Peki elimde ne var? Evet, elimde bir tanjant alfa ifadesi mevcut üç bölü dört diye. Peki hemen ben bu ifadede şöyle diyebilir miyim? Tanjant iki alfa ifadesi neydi gençler? iki tane tan alfa e, bölü bir eksi tan kare alfa. Peki tanjant alfa elimdeyse hemen yazayım.
Dedim ki iki tane üç bölü dört bölü e, bir eksi üç bölü dördün karesi dokuz bölü on altı. Peki şimdi bu ifadeye bir bakalım. E, ne olacak? dört kere bu üç, şunlar gitti iki, yukarısı üç bölü iki, aşağısı yedi bölü on altı ifadesi. E şimdi burada birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevirip çarp. E ne olacak? on altı ile iki sadeleşti sekiz, sekiz kere üç yirmi dört bölü yedi. Bu ne ama? Bak bu tanjant iki alfa. Soru ne? Kotanjant iki alfa. Takla attır. Evet, cevabım ne olacaktır gençler? yedi bölü yirmi dört olacaktır. Buna göre de on birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu diyorum. Evet, şimdi e, testimizin son sorusu on ikinci soruya bir bakalım gençler. Şimdi ifademde ne var? Hemen dedim ki e, ifademde şurası A açısı olsun, şurası B açısı olsun. E, ifademe göre şunu hemen söylüyorum değil mi? A artı B artı teta ifadesi neymiş? E, yüz seksen dereceymiş. Tamam, bu dursun bakalım bir kenarda. E, şimdi dört tane özdeş dikdörtgen. E, P R ifadesi örneğin üç ise e, S D buradan bir, R S bir, A R bir. Şimdi A R bir, e, R S bir, S D bir, P R üç. P R nerede? A da burada. Yani bu ifade e, komple neymiş gençler? Komple burası üçmüş. E, karşı tarafında üç olduğunu hemen söyleyebilirim. Niye karşı tarafı söylüyorum? Şimdi bak şuradaki A açısını bir dikkatli. Hatta ben şöyle üçgen için alayım şöyle ya. Bak şöyle geldim, geldim, geldim. Evet. O nasıl bir üçgendir ya? Dur bakalım. Heh. Şunu bir düzelteceğiz. Şöyle geldik. Evet. Böyle bir ifade, böyle bir ifade. Değil mi? Şimdi şunu koyduk. Tamam. E şimdi bak bu ifadenin nesi var? Bak bu ifadenin karşısı belli değil mi? Değil mi? Bak karşısı üçmüş. Değil mi? Komşusu da e ne bu? iki değil mi? Evet, bu ifade önemli. Hemen dedim ki e, bu ifademe göre tanjant A ifadesi e, karşısı üç olduğunu zaten burada söylemiştik. üç, komşusu ne? iki. Tamam, tan A ifadesi belli. Mesela. Peki burada e, aynı mantıktan B burada, e, burası evet tanjant B ifadesi de e, baktığımda bu ifadede üç bölü iki. E, şimdi bu ifademin A artı B artı teta yüz seksen dedik ya, A'da B'yi de bulduk. Hemen dedim ki şöyle ifademde. İşte A artı B at teta'yı karşıya yüz seksen eksi teta. Her tarafın tanjantını alsam ne olur? E burası bir kere e, tanjant A artı B olur. Eşitliğin sağ tarafı ne olur? Bu da eksi tanjant teta olur. Peki tanjant A neymiş? Hemen dedim ki tanjant A üç bölü iki, tanjant B üç bölü iki. E, bir eksi tanjant A çarpı tanjant B ifadesi. E burası dokuz bölü dört.
dört eksi dokuz eksi beş bölü dört. Yukarısı da e, üç, aşağısı eksi beş bölü dört değil mi? Hop, bunu takla attırdığımız zaman ne oldu? E, tanjant teta eksi tanjant teta ifadesi e, eksi on iki bölü beş oldu. Tamam. Hani şimdi ifadeyi söyledim tek tek. Yani burada A'yı buldum. B'yi buldum. Karşı bölü komşu görüyorum. O zaman tanjanttan gideyim. Ama hocam sinüs sormuş. Ya sen tanjant teta'yı bul. Sinüs zaten bulacağım. Bak burada eksi eksi. Uy komple gitti. Eksi eksi art değil mi? Peki bir üçgen çizdiğimde şurası tetaysa karşı bölü komşu on iki bölü beş ise hipotenüs on üç değil mi? E şimdi sinüs söyle. Karşı bölü hipotenüsten. E cevap ne yapacaktır? on iki bölü on üç. E bu kadar basit bir hale gelebiliyor. Doğru mu? İlla böyle sinüs sorduğu için e, sinüsü arama. Çünkü sen tanjant teta'yı da bulmuş olsan hemen ufak bir üçgen yardımıyla neyi bulabilirsin? Sinüs teta'yı bulabilirsin ve iş biter. Evet gençler, bu test de burada bitti. Bir sonrakinde görüşürüz. İyi dersler, iyi çalışmalar.